Az önce Anadolu Ajansı muhabiri de aktardı. İki tarafında saldırısı sürüyor. Hamas da saldırılarını sürdürüyor. İsrail de Gazze'yi bombalamaya devam ediyor değerli izleyenler. Yoğun bir bombardıman söz konusu. Bugün beşinci gün ama hala şiddetli saldırılar, hatta şiddetini arttırdı diyebiliriz ve hayatını kaybedenlerin sayısı da ne yazık ki giderek artıyor. Drone görüntüleri bunlar. Gazze'den gelen yeni görüntüler. Birçok binanın da boşaltıldığını görüyoruz aslında. Evet, hem son duruma bakacağız hem de yaşananları konuklarımızla da değerlendireceğiz bir yandan. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger bizimle. İrfan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sinem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkürler. Gazze'de durum ortada. İrfan Bey, neler söylersiniz? Gerçekten yardım gerekiyor ama nasıl ulaşacak? Bu insanlar ne yapacak? Ne olacak sizce?
Evet, şimdi İkinci Dünya Savaşı sonunda Holocaust, yani Yahudi soykırımına tepki olarak uluslararası toplum bir sözleşme imzalamıştı, soykırım sözleşmesi. Bu soykırım sözleşmesinde soykırımın ne olduğu açık biçimde tanımlanıyor. Bir etnik grubun üyelerinin fiziki varlıklarını ortadan kaldırma yahut da ortadan kaldırılmasına yol açacak koşullar içerisinde onları yaşamaya zorlama soykırım olarak tanımlanıyor.
Yani İsrail soykırım uyguluyor diyorsunuz.
Eğer, eğer bu e, Gazze'ye karşı tüm dünyanın göz önünde oradaki savaşçılara karşı e, ve e, savaşçıları hedef alarak sivil yerleşim birimlerine, sivil halka karşı uygulanan şiddet, e, gıda e, intikalinin, e, tıbbi malzeme intikalinin kesilmesi, suyun kesilmesi, elektriğin kesilmesi, üstüne üstlük ardı arkası kesilmeyen bombalamaların devam etmesi, e, bu tanıma e, uyuyor mu uymuyor mu? Bu soykırım değilse herhalde e, başka bir tanım yapmak gerekecek. Yani tüm dünyanın göz önünde burada e, e, Müslüman dünyanın modern, Batı'nın çağdaş e, dünya normlarına aykırı olarak burada İsrail yönetimi üstün teknoloji, e, silah gücüyle sivil halkı adeta e, katlediyor. Şimdi ne kadar yıkılan binaların altında E, kendilerini kurtarma imkanı olmadan ne kadar kişi enkazın altında kaldı bunu bilmiyoruz. Koca e, e, Gazze'de iki milyon üç yüz bin nüfusun yaşadığı Gazze'de on üç hastane var ve bu on üç hastanede altyapı imkanları, tıbbi malzeme yetersizliği had safhada. Doktorlar daha önceki zamanlarda kısmen e, bilgi verdiler. E, bir bütün olarak baktığımızda Mısır'ın bile e, Gazze'nin modern dünyaya açılan tek kapısı olan Refah'tan içeriye gıda sevkiyatını İsrail engellemeye çalışıyor, bir tehdit ediyor.
Evet, evet.
Daha sonra bu iki ülke arasında kontak olan bölgenin her iki taraftan da özellikle işte Filistin tarafından e, bombalandığını gördük. Tüm bu açılardan baktığımızda e, dünyanın e, gözü önünde e, bir e, tanıma uygun bir fiili durum var. E, buna Batı seyirci kaldığı gibi e, Müslüman dünya da aslında e, atalet içerisinde buna karşı e, harekete geçebilmiş değil. E, şimdi İslam Konferansı e, Örgütü, bunun adı daha sonra İslam İşbirliği Teşkilatı olarak değiştirildi.
Hı hı.
elli yedi ülke, e, mesela bunlar da bir inisiyatif başlatabilmiş değil şu ana kadar. E, aslına bakacak olursanız
Neden neden başlatılamadı peki? Şimdi Birleşmiş Milletler taraflara eşit ve adil davrandığını savunuyor ama e, işte yardımın ulaşması gerekiyor. Yeni bir sınav veriliyor aslında, değil mi? Büyük bir sınav.
yani şu ana kadar e, buraya eğer yardım intikal ediyorsa sadece Birleşmiş Milletler kanalıyla işte F A O gibi Gıda ve Tarım Örgütü yahut da e, Mülteciler Yüksek Komiserliği, Birleşmiş Milletler Yakın Doğu Filistin Mültecileri Yardım Teşkilatı, bu bahsettiğim üç tane örgütün üçü de Birleşmiş Milletler'e bağlı uzmanlık kuruluşu.
Hı hı.
Bunlar kanalından İsrail hükümetinin bilgisi dahilinde e, belki gıda maddesi geliyordur. Onun da gelip gelmediğini bilmiyoruz.
Evet.
İsrail'in Savunma Bakanı e, son derece saldırgan, agresif bir açıklama yaptı. E, oradaki sivil halkı tahkir, tezif etti. Onları insan olmamakla suçladı. Ee, ama yani bir silahlı çatışmalar hukukunun da bir temel prensipleri var. Neticede gücü kime karşı kullanacaksınız? Gücü yani karşınızdaki düzenli orduya karşı yahut da gerilla savaşı veriliyorsa gerillaya karşı kullanacaksınız. Burada e, sakat olanlar, yaşlılar, bebekler, kadınlar ve normal insanlar bile bu ağır bombardıman altında En temel e, gıda maddelerine, suya, e, sağlık hizmetlerine ulaşamıyor ve bugün itibariyle beşinci gün işte arkadaşımız e, tanık olduğu olayları Mücahit Bey anlattı ve bundan çok daha vahim durumlar da var.
Evet. Evet, şundan da bahsetti İrfan Bey. İsrail'in esirleri aslında umursamadığını, yani gidişatın onu gösterdiğini de söyledi. Kara harekatına girişirse İsrail, bu İsrail'i ne kadar zorlar, böyle bir şeye kalkışır mı? Bunu da merak ediyoruz.
Yani kara harekatına girişmeyecektir çünkü Hamas'ın saldırı kapasitesinin ne derece olduğu belirsizliğini koruyor.
Hı hı.
İsrail riske girmeyecektir.
Evet.
Kara harekatına girdiği takdirde e, öngörülenden çok daha fazla askeri zayiat, kayıp vereceği için mümkün olduğu kadar e, bu kara harekatını geciktirecektir. Bu arada tabii bombalama devam edecek mi? E, yani yöneticiler, İsrail Savunma Bakanlığı ve Başbakan sert açıklamalar yapıyor. Ee, öte taraftan A B D'nin fütursuz bir şekilde en başından beri zaten İsrail devletini desteklediğini biliyoruz. Amerika'nın elli birinci eyaleti konumunda elli tane yıldız var. Amerikan bayrağının sol üst tarafında her yıldız bir devleti simgeliyor. E işte orada olmayan yıldız İsrail. İsrail'i oraya koymayı unutmuşlar. E, ve hatta tersini de söylemek mümkün. A B D'yi İsrail yönetiyor. İsrail yönlendiriyor. Oradaki Yahudiler, Yahudi sermayesi. E, koskoca Amerika sadece şimdi değil, İsrail kurulduğundan bugüne kadar buradaki Siyonist rejimi temel hak ve özgürlüklere riayet etmeyen, uluslararası hukuka riayet etmeyen Filistinlilere karşı, etraftaki Arap ülkelerine karşı saldırgan politika izleyen İsrail'i fütursuz biçimde destekliyor. Şimdi bu Hamas'ın yarma harekatından sonra üzücü bir şey, bu İsrail desteğini dile getirenler arasına Avrupa Birliği de katıldı. Avrupa Birliği'nin resmi kurumlarına İsrail bayrağı yansıtıldı ve İsrail'le dayanışma içerisinde olduklarını söylediler. Bu tabii tepki de doğurdu. Avrupa Birliği'nin üst yönetimi böyle düşünmüş olabilir. Fakat bu kategori konularda Avrupa Birliği'nin kararları var. İsrail-Filistin meselesinde Avrupa Birliği Siyonist, yani yayılmacı İsrail anlayışını kabul etmiyor. Bundan dolayı daha önceki zamanlarda Filistin'e baskı da uygulan, uygulandı.
Hı hı.
Anlaşmaları yürürlüğe konulmadı. Ama e, şimdi üst yönetim e, Amerika'dan daha fazla İsrail lehine e, açıklamalar yapıyor.
E, baktığımızda modern dünyanın gözü bu drama karşı kapalı. E, yani öte taraftan şöyle düşünmek lazım. Ya ne yapacaksınız? Gazze'deki iki milyon insanın tamamını mı ortadan kaldıracaksınız? Kaldırdığınızda ne olacak? Yani sadece Filistinliler Gazze'de yaşamıyor ki.
Evet.
Ee, Batı yakasında da üç milyon Filistin var. İsrail'in dokuz milyonluk nüfusunun içerisinde iki milyonu Arap. İşinde gücünde olan Filistinliler, eğer siz bu saldırıyı bu şiddette sürdürürseniz onlar da ister istemez İsrail'e karşı harekete geçecekler ve Yahudiler rahat bir uyku uyuyamayacaklar. Yani bu mu isteniyor?
Yani Gazze'yi bitirseler bile bu iş böyle kalmayacak.
Hayır. Bakın İsrail'in nüfusu dokuz milyon, iki milyonu Arap. Bu iki milyonu dahil ettiğinizde Gazze ve Batı yakasındaki Filistinleri de dahil ettiğinizde yedi milyon yapıyor. Yani nüfus eşit. yedi milyon Yahudi var, yedi milyon e, Filistinli Arap var. Burada akıl, mantık tıkanan barış sürecinin tekrar canlandırılmasını gerektiriyor. doksan üçte Filistinlilerle İsrailliler anlaşmışlardı. Daha önce Sovyetler Birliği'nin son döneminde Madrid'de başlamıştı müzakereler doksan birde. Fakat Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Madrid müzakereleri sonuçlanmadan kesildi. doksan üçte önce gizli olarak başladı Oslo'da, daha sonra orada taraflar bir barış anlaşması imzaladılar. İsrail'in o tarihteki yöneticisi Yitzhak Rabin bir Filistin devleti kurulmasını kabul etti ve bu sebeple Gazze ve Batı yakasında özerk yönetimler kuruldu. Bunların beş yıl içerisinde devlete dönüşmesi, merkezi Doğu Kudüs olmak üzere bir Filistin devleti kurulması konusunda mutabakat sağlandı. Ama daha sonra fanatik Yahudiler bu barış anlaşmasını imzalayan Yitzhak Rabin'i katlettiler. Yani İsrail'in içinde de böyle sertlik yanlısı, barış karşıtı bir siyasi eğilimler var. Çok sayıda dinci parti var. Bu dinci partilerin tepesinde de e, ana böyle e, çatı olarak da e, Benjamin Netanyahu'nun liderliğini yaptığı Likud Partisi var. Yani e, fanatikler barış anlaşmasını imzalayan Yahudi İsrail Başbakanı Yitzhak Rabin'i bin dokuz yüz doksan altı yılında katlettiler. Ve İsrail'de sonraki zamanlarda İşçi Partisi ve liberal sosyalist çizgidekiler, iki devletli çözümü savunanlar güç kaybetti. Ee, Siyonizmi savunanlar, İsrail'in yayılmasını, arz-ı mevut, vaat edilmiş topraklarda hakimiyetini genişletmesini savunanlar güç kazandı. İşte Netanyahu onların, onların temsilcisi. Ee, ve İsrail şöyle dedi.
Evet, bin dokuz yüz doksan üçteki antlaşmanın bağlayıcılığı yok dedi. Neden yok? Çünkü o bir işte ilkeler, bir temel prensipler manzumesiydi, bağlayıcılığı yok. Ve anlaşmayı inkar etti. otuz yıldan beri, doksan üçten beri Filistinliler e, Gazze'de ve Batı yakasında İsrail zulmüne sabrediyorlar. İsrail devlet terörüne sabrediyorlar.
Evet.
Ve Hamas'ın bu yarma harekatı da bu genel perspektiften bakıldığında e, aslında e, Filistin halkının bir direnişini gösteriyor. Eğer bu yaygınlaşırsa, yani kuzeyden e, Hizbullah yahut da işte Suriye sınırından İran destekli Şii gruplar da olaya angaje olursa topyekun bir çatışmaya dönüşebilir. İsrail içindeki Araplar da bir şekilde e, intifada başlarsa ona dahil olurlar.
Evet.
İşinde gücünde olan Araplar. Eğer İsrail saldırganlığını devam ederse, kuzeyden yeni cephe açılırsa e, topyekün bir savaşa doğru gider. Aslında A B D bunu istemediği için ve İran'a gözdağı vermek için buraya eski başkanlarının adını taşıyan uçak gemisini gönderdi. Yani İran'a burada biraz daha geride dur, bu olaya müdahil olma, Hizbullah'ı kontrol et diyorlar.
Mesajı verildi. Peki.
Burada bir savaş çıkmasını A B D istemiyor çünkü zaten yukarıda bir savaş var, Ukrayna Savaşı. Bir de e, temelde Çin'in önünün alınması lazım. Yeni bir cephe açılmasını istemediği için buraya gözdağı olarak uçak gemisini gönderdi.
Peki.
Evet, son derece üzücü bir dönemden geçiyoruz. Önümüzdeki günler, haftalarda maalesef bunun devamı niteliğinde olacak.
Konuşmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı. Sağ olun.
İyi yayınlar dilerim.
Evet, Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger'le İsrail Gazze hattında yaşananları konuştuk. Ekonominin notlarıyla devam edelim.